Selamlar YouTube ve M D Ben severler. Agam, e, bir tane firmanın bir oyunu var ve e, firmayı hiç bilmiyorum ama bir tane demo bir oyun çıkarmışlar. Henüz demo yapımında ve demo yapımı olduğu için hani çok fazla bir şey yok belki ama güzel bir oyuna benziyor. Oyunun adı da NIMRODS GunCraft Survivor diye geçiyor. Oyunu hani ufak da olsa böyle bir stüdyo, bir firma yapmış. Adını şu an hatırlamıyorum. Tam olarak hatırlayamasam da ama hani çok güzel bir firma. beş M App mi? five App mi? M P mi? Öyle bir firma. Tam adını hatırlamıyorum. Telaffuz edemiyorum ama hani İngilizcem iyi olmadığı için neyse, yanlış anlamazlarsa sevinirim. Ee, çok güzel, değişik bir oyun. Hani daha tam anlamıyla böyle tam sürüme geçmemiş. Yani bu yılda falan çıkacakmış işte. Demişler ki işte bu videoyu, pardon, bu oyunu hani size gönderiyoruz. İnceleyin bakın diye hani ulaşmışlar. Demişler ki işte inceleyin bakın, hani beğenirseniz video çekin falan tarzı. Ben de hani e, sizlere anlatmak ve yapmakla hani böyle bir içerik olsun diye uğraştığım bir şey haline dönüştüreyim istedim. O zaman hani gelelim oyunun video aşamasına, oyunun tanıtım ve yapım aşamasına bakalım neler olmuş, neler nasıl olacak, bizi ne karşılıyor. Bakalım sevecek miyiz? Evet, e, kameram doğru yerde mi, düzgün olmayan bir yerde mi bilmiyorum ama e, şöyle bir göz atarsak, bakayım buraya mı koysam, nereye koysam bilmiyorum. Yani şöyle bir tane oyun, NIMRODS demo sürüm. Yani bunlar demiş ki işte hani bizim demiş bir tane oyunumuz var. Hani tanıtım yapmak istiyoruz. Hani olur da siz de video çekmek isterseniz falan ufak da olsa bir video çekin ya da işte tanıtın, anlatın, bir şeyler yapın demiş. Hani video çekmek zorunda değilsiniz aslında. Ama hani adamlar e, böyle bir şey için anlaşmış, gelmişler. Hani demişler ki işte hani biz böyle bir şey yapıyoruz. Siz de oynamak ister misiniz, bakmak ister misiniz diye hani böyle bir göndermişler. Hani gönderme amaçları yani video çek ya da çekme fark etmez ama en azından bizi bir paylaşabilirsen seviniriz falan tarzı böyle hani ekibini anlatmışlar işte ufak da olsa. Neyse o zaman hani biz videoya geçelim de e, şöyle öncelikle ayarlara bakalım. Sesi biraz fazla. Yani sesini kısabiliriz. Bu arada müziği ben daha önceden kıstım. Çünkü hani YouTube maalesef ki buna telif atabilme ihtimali var. O yüzden hani sıkıntı olmasın diye ufaktan kıstım maalesef ki. Hani firma buna telif atar mı atmaz mı hiç bilmiyorum. Ama olur da YouTube'dan telif yersek yanlışlıkla hani burada patlamayalım dedim. Umarım yanlış anlamazlar.
Ee, neyse. Burada normalde şöyle bir değerler var. Diyor ki işte yüz seksen F P S alıyorsun diyor. Average ortalama falan minimum diyor. Böyle böyle bir değerler var diyor. Hani istersek açabiliyoruz, istersek açmayabiliriz. Sorun değil. Hani görebiliyoruz sonuç olarak biz, yani izleyen görmese de ben görebiliyorum. Ona göre değer verebiliriz gerekirse. Neyse, e, sesi biraz kısalım. Bir anda çok gelir bir şey olur falan, hani yanlışlıkla fazla çıkmasın. Ondan sonra korkudan yani zıplamayalım yerimizden. Neyse. Ee, otomatik aim var diyor. Otomatik fire var diyor. Atışlar, aimler falan her şey otomatik diyor ama hani sorun değil. Ha, bu arada oyunda bu diller var ama henüz Türkçe yok. Umarım Türkçe'de, Türkçe dil desteği de gelir. Umarım. Hani eğer Türkçe dil desteği gelirse Türk severler için, Türk oyuncular için güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü hani İngilizcemiz benim de dahil olmak üzere çok fazla yok. Maalesef ki hani ufak tefek böyle yardımcı olurlarsa Türk oyuncular için hani çok seviniriz. Neyse, böyle bir oyuna geçelim. Dediğim gibi bu oyun tam sürümde değil. Bu yıl için herhalde artık ne zaman çıkar bilmiyorum. Ortasında herhalde, yılın ortasında veyahut da yıl sonuna doğru falan bir şekilde böyle bir zaman çıkacakmış tam sürüm. Bakalım. Güzel olursa devam ederiz daha sonrasında da. Hani olur da çok seversek ya da işte bize hani oyunu göndermek isterler. Bakalım hani böyle bir şey olursa devam ederiz belki daha sonrasında, hani ufak bir tanıtım mahiyetinde böyle bir video yapalım dedik. Olur da çok severlerse gerçekten hani hediye gibi bir şey göndermek isterlerse oyunla alakalı seviniriz. Şimdi oyuna geçmek üzereydik. Buradan bir tane silah seçiyormuşuz değil mi? Bunlar kilitli. Şimdi ekrandaki kamerayı nereye koysak? Bir dakika. Yani kamera şu an burada iyi gibi. Bakalım. Hop. Bunları böyle vuruyoruz da bunlardan galiba şey gelecek işte. Ee, neydi? Bunlardan böyle X P falan geliyor. Ya ben bunu hatırladım. Tamam, başka bir tane oyun vardı. Vampire Survivor mı ne? O tarz bir oyun. Aynen. Güzel bir oyun aslında bu. Yani içerik olarak iyi, güzel de. Hani hop konuşurken ölüyordum. Ha, bir de e, şey yapmak isterlerse hani yayın yapıyoruz diye hani kod mod bir şey hediye falan bu tarz böyle bir şey göndermek isterlerse, ulaşırlarsa sevinirim. Eğer ki e, şey isterlerse hani benim doldurmam gereken bir şey varsa onu da bildirsin isterim. Discord'larında varım. Hani Discord'dan da ulaşabilirler. Bakalım. Hani mail adresinden yazarlarsa çok daha iyi olur. Her zamanki gibi.
Agam bunlar böyle geliyor da yani çok fazla geliyorsunuz ama. Aa, bu neymiş lan? Ana ne güzel lan. Pardon. Hop. Aha seviye atladık. Bu ne? Abim dur. Dur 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 dur. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Aha görev tamamladım. Görev yaptım. Şimdi başka ne oluyor? Hey şöyle. Tamam bunları vuruyorsun. Bunları vurduktan sonra seviye atlıyorsun. Öldüğünde galiba e, şey yapıyorsun. Öldükten sonra belli bir zaman sonra mı sana galiba X P'den dolayı silah seçim ekranları falan bir şey geliyor görevlerle alakalı falan. Yani böyle bir şey olmasa lazım. Bakalım deneyelim ama biraz. Abim gelmesenize. Lan. La bir dur la. Oğlum ilk defa böyle bir şey yapmak istedim. Hani ilk defa böyle bir şey gördüm falan. Hani güzel bir şey olsun diye uğraşıyorum da bir garip geliyor bana. Şu an ilk defa yaptığım bir şeyden dolayı etkileniyorum garip garip. Şimdi bu ne? Ya bu diyor ki işte hasarını diyor, balık hasarı diyor. Ee, hasar damage'ini artırıyor diyor. yüzde on beş mi artırıyor? Yok. üç artırıyor diyor. Aynen. bir nokta yirmi beş hasar arttırıyor. bir nokta beş de hasarın değil hızını artırıyormuş. Hani reload. Reload hasar, reload hasarı ne ya? Reload speed'ini yani değişim özelliğini ve aynı zamanda da hani hasarını falan artırıyormuş. Tamam o güzel, okey. Başlangıç için ideal gibi. Sanki bunu seçmek daha mantıklı gibi geldi. Bakalım. Biraz daha hızlı şey yaparız, doldururuz falan. Hani mermi doldurma hızıyla mermi hasarını artırıyormuş da bakalım ne kadar etkiledi. Abi bir şey düştü. Bu düşen ne? Oğlum bu düşen ne? He, X P tamam. Okey. Agam biz bunu böyle oynuyoruz da hani gerçekten yani çok kolay bir oyun değil. Bir başlangıç seviyesi olduğu için şu anda hani basit değil yani. Ona göre. Tamam bir görev daha yaptık. Dur. Dur. Heh, tamam yeni bir görev geldi. Daha doğrusu görev değil. Yeni bir item alıyoruz. Şimdi diyor ki silah için e, Reaper Clips. Yani mermi şarjörü. Diyor ki işte yüzde otuz beş daha fazla var diyor. yüzde beş de research bonus. Hmm, yüzde beş de ekstra var.
Şimdi ee, penetration. Bu ee, susturucu tarzı bir şey mi? Galiba ya susturucu. Yani dediğim gibi İngilizce fazla olmadığı için ben de yani anlayan bilen birisi artık çevirir bir şekilde. Çünkü hani dediğim gibi gerçekten kafam benim bazı İngilizce şeylere basmıyor maalesef ki. Hani buradan yetkililere duyuru olarak söylüyorum. Hani bu çıktıktan sonra bir Türkçe'de getirirseniz çok çok seviniriz. Hani bizi belki anlamıyor olabilirsiniz ama anlayan, çevirebilecek birisi varsa seviniriz gerçekten. Ee, neymiş bakayım? Bullet speed, move speed. Hmm. Drop arttırıyormuş. Şimdi drop arttıran özellik severiz. Bunu ver bakayım. Ben bunu alayım ya. Teşekkürler. Şansımızı arttırıyormuş. Eşya şansını, oranları falan. Okey. Ama bu ne kadar zor. Ya ben yanlış oynuyorum ya da gerçekten çok zor. Dikkatsiz yapınca çok zorum. Oğlum çok zorladı. Çok kalabalık yerler. Oğlum bu oyun çok kolay değil başlangıç için. Bir de hani başlangıcı geçtim, ben hatalı oynadım. Yani başlangıçla alakası da yok bence. Ben biraz hani hatalı oynadım. Ondan da olabilir. Şimdi burada ekstra ne yapıyormuşuz? Interact diyor. Ne bu? Ee, drone table. Drone masası mı koyuyormuşuz? E bunu buraya koyunca ne oluyor? He, diyorsun ki bunu buraya koyup satabiliyoruz. E onu oraya koyduğumuzda, sattığımız zaman yeni bir silah nereden alıyoruz peki? Navigate. Locket diyor. Locket dediği şeyi nasıl açıyoruz peki? Agam bunları nasıl açıyoruz ya? Süreleri mi var bunları açmak için yani? He, bunları galiba görev yapa yapa o şekilde açıyoruz. Okey, bunları aldım. Ha, bunları vermiş. Okey. Şimdi onlar ne verdi? Private First Class. Survive iki verdi. Yani iki tane Survive özellik vermiş. üç yüz saniye boyunca hem de. Sonra armor vermiş. Pardon, armor değil.
four R M five Dealer denen bir tane karakter mi artık ne denir, drop zone bir şey. Item veren bir yer. Item arkadaşı tarzı bir şey. Artık nedir ne değildir bilmem. Wingman. Bu Wingman normalde bir silah değil miydi? Drone muymuş? Yani farklı oyunlarda görmüştüm o tür bir ismi. Adam şey yazıyordu orada, hani bunu bir tabanca olarak veriyordu falan. Ha, buradan item alabiliyormuşuz. Şimdi hangisi daha iyi ki acaba? Tıklayınca göremiyoruz da değerlerini ama. Ya burada diyor ki ee, Money piercing projectiles damage significant. Neyse ne işte İngilizcem çok kötü olduğu için hani bir Türk ekibi varsa aranızda, hani ne bileyim işte Türkçe'ye çevirebilecek birisi gerçekten çok makbule geçer, çok iyi olur. Yani olursa sevinirim yani gerçekten. Neyse bundan aldım bakayım. Şimdi onu aldım da nasıl kullanıyoruz peki? Abim onu aldım da kullanmanın yolu ne? Research falan filan. Abim onu sen mi aldın sadece acaba? Aa, nereden yapıyoruz bakayım? Ha, buradan alıyormuşuz. Okey. He, yanımızdaki adama da drone'a da ekstra arka drone'a koyduğumuz şey ekstra silah vuruyor. Okey. Drone da ekstra silah kullanabiliyor koyduğumuzdan dolayı. Okey, iyiymiş. Güzel oyun ha. Gerçekten mükemmelmiş bak. Şimdi bullet speed, move speed. Hasar arttırabiliriz ve hızımızı arttırabiliriz. Yürüyüş hızımızı. Aynı zamanda bullet count, yani vurduğun hasarı sayıyor galiba. Ee, ekstra olarak minimum heal regenerate, yani canımızı yenileyebiliriz vurduğumuz hasara oranla. Buna kritik bonus var ve knockback var. Acaba hangisi daha iyi? Sanki bu kritik hasarı daha iyi gibi ama emin olamadım sadece. Deneyelim. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Çok iyi lan oyun harbi.
Agam bu arada yani oyunu gerçekten oynayın ha. Açıklama kısmın, açıklama kısmında falan linkini veririm. Discord adresi falan. Ne bileyim işte hani e, Steam adresi falan bunlar var. Yani bunları da paylaşırız. Yeter ki siz oynayın. Oyun çok güzel harbi ama. Lan. Yani dediğim gibi bu tür bir oyunda gerçekten hani İngilizce olmayan bir insana, yani İngilizcesi olmayan ya da zayıf olan bir insana göre gerçekten böyle bir şeyde Türkçe çok lazım ya. Hani söylediğim anlaşılıyor mu bilmiyorum. Sesi biraz daha kısabilirim gerekirse ama umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmıyorsa da kusura bakmasınlar yani. Uzun zaman sonra böyle bir şey yapınca hani garip geliyor zaten her şey. Neyse olmuştur herhalde her şey ya. Umarım kötü karşılanmayız yani bu konuda. Şimdi hani biz böyle yapıyoruz, oynuyoruz falan, iyi hoş güzel de bu videoyu yani biz böyle tanıtım amacıyla yaptık da bir on beş on altı dakika oldu. Yani yirmi dakika sonunda kapatırız gibi geliyor. Yani iki üç dakikada oynarız. Belki zaten o zaman hani ölürsek ya da işte ne bileyim bölüm geçersek bir şey olursa hani bırakmak zorunda kalırız. Kaldığımız yerden de devam ederiz öyle bir durumda oluyorsa tabii. Olmuyorsa da hani bir sonrakine tekrar bir şekilde bakarız belki bakarsın. Ama dediğim gibi bu tanıtım olsun böyle biraz. Sonra hani olur da oynamak istersek yani belki videosunu yaparız, belki başka türlü oynarız bilmiyorum ama siz de yani açıklama kısmından aşağıdan hani linkine tıklayıp bir demo versiyonunu indirip oynarsanız hani çok seviniriz. Çok da sevinirim. En azından bir faydası olsun insanlara. Ama dediğim gibi yani gerçekten buna bir Türkçe lazım. Yoksa sağ tarafta yazan şeyler gerçekten beni huzursuz etti bir tık. Yani şöyle göstereyim tekrardan. Burada mesela sol tarafta hani oyun içi bir sürü birkaç bir şey var. Mesela burada diyor ki işte kritik hasarları, zart zurt hasarları falan. Yani burada bir sürü hasar değerleri falan var da bunları Şimdi bullet damage, max hasar, max heal pardon. Sonra reload speed, healing bonus, kritik şansı, vision range. Range okuyamadım. Pardon. Buna tıkladım. İyi de yani oyunu ben hani bitirmeden çıkamıyor muyum ya? Pardon. Ee, hani ölmeden çıkamıyor muyum? Yani sırf çıkmak için de ölmek zorunda değilim. Hani ölmek zorunda değilim derken hani sırf çıkacağım diyerek de bilerek ölmeyeyim yani ama hani olduğu kadarıyla artık yani olmazsa zaten çıkamayayım. Bu kadar uzun sürmesi biraz garip oluyor zaten. Yani tanıtım dedik yirmi dakika oldu zaten yani neredeyse. O yüzden hani böyle bir ufak tefek şey yapıyoruz yani. Ama oyun güzel sardı yani. Yani ben bunu belki video dışı da oynarım bilmem yani. Hani olur da gerçekten destek vermek isterlerse sevinirim. Aa, iki tane maden bir şey aldım. Para değeri gibi bir şey ama bilmem ne. Oraya vurunca bir şey olmuyor muymuş? Neyse önemsiz bir şeymiş galiba. Çok yaratık var anam. Oğlum çok yaratık var. Oğlum dur. Abi dur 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 dur. Yani dur dedim de öldür demedim ama ya. Neyse. Hani bu sefer de böyle olsun. Zaten hani bu tanıtım olduğu için tanıtım videosunda hani oyunu aşırı derece oynayıp da her şeyini tanıtabilsem keşke ama hani zaten çok fazla bir İngilizcem yok. Anlattığım kadarıyla anlar mıydınız, anlamaz mıydınız? Hiç bilmiyorum inan. Yani dediğim gibi bu oyunun e, açıklama kısmında, yani videonun altında açıklama kısmında oyunun ufak tefek böyle tanıtım manasında açıklama bilgileri falan var. Hani koyacağım olmasa bile. O yüzden hani e, bu videodaki oyunu siz de Steam'den indirip demo da olsa oynayıp test ederseniz ve e, oyun tam sürüme çıktığında da tekrar hani bunu oynarsınız, çok çok seviniriz. En azından e, sağ yukarıda bir tane, sağ yukarıdaydı daha demin herhalde, böyle bir feedback dedikleri bug'ları ya da işte ne bileyim hatalarıdır, bunları belirtebilen yer var. Hani oraya da tıklayıp e, sizler de hatalar var mı yok mu bunları söylerseniz hani seviniriz. Ben daha hata görmedim. Çünkü belki daha başlangıç seviyesi gibi bir şeydim. Belki bu yüzden hatalı görmedim birçok şey ama güzeldi.
Hani belki hatalı olabilirdi ama görmedim gerçekten, inan çok güzel bir oyun olduğu için hani sevdim, hoşuma gitti. Yani tam sürüme çıkarken de inşallah Türkçe sürüm de gelir, Türkçe dil desteği gelir. Hani böyle bir şey olursa çok çok seviniriz. Çünkü dediğim gibi İngilizce bilmeyen ya da işte benim gibi az İngilizceye sahip insanlar gerçekten çok zorlanıyor böyle durumlarda. Hani mümkünse hani buradan dilediğim tek şey şu an olmayan ve gelecekte olabileceğini düşündüğüm Türkçe dil desteği hani gelirse seviniriz. Beni izlediğiniz ve bu oyunu indireceğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve tanıtımda herhangi bir yerde görüşmek üzere diliyorum o zaman. Teşekkürler. Kanalıma abone de olursanız ve videoyu da beğenirseniz, oyunu da indirirseniz ve like atıp gerçekten hani her şeyi yapıp üzerine bir de yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Öncelikle like atın, açıklama kısmından indirin, tıklayın. Ondan sonra bir de üzerine hani buraya e, kanala abone olun. Bir sonraki videoda da tekrardan görüşmek üzere diyorum o zaman efendim. Teşekkürler.